Harika ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz yatak odası örtüsü üç parçadan oluşan Bellisima. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Bellisima üç parçadan oluşan yatak odası örtüsü takımımız. Burada görmüş olduğunuz iki farklı rengi var. Bir tanesi cappuccino, diğeri de gri silver olarak geçmekte. üç parçadan oluşuyor dediğimiz gibi otuza doksan santim ebatlarında. Bu bir runner. Bunu aslında yatak odası dedik ama salonlarınızda da sehpaların, masaların üzerinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evin her alanında kullanabilirsiniz. İki adet de şu şekilde yine sehpa ya da şöyle gösterelim. Komodin örtüsü olarak da kullanabileceğiniz harika ışıltılı simli iplerden oluşan ortası kadife ürünlerimiz. iki adet bulunmakta. Bir adet de dediğim gibi runner'ımız var. Toplamda üç parça. Grisi de yine aynı şekilde. Stoklarımızda bir de bu ürünümüzün krem rengi de bulunmakta. Bellisima üç parça yatak odası örtüsü takımı. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.